Haftanız kutlu olsun.
Çok güzelsiniz, çok.
Başkanım, sizi karşılayanlar
Ya Rabbim, şunlara bakar mısın? Ay canım canım canım. Ay güzeller sizi.
Çocuklar, buradayız.
Merhaba, nasılsınız?
Çok sağ olun başkanım.
Sağ olun, hayırlı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Günaydın, merhabalar. Günaydın. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Merhabalar. Günaydın. Tamam. Evet. Günaydın arkadaşlar. Günaydın, günaydın.
Değerli önceki dönem milletvekillerim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, zaman, mekan ve koşullar her ne olursa olsun.
Şöyle yerleştirelim. Tamam mı? Tamam, burada bak, selam vereceğiz. Modern itfaiyeciliğin temellerinin atıldığı yer olan İzmir'de bu alanda öncü olmaya devam ediyoruz. İzmir'de geçmişten bugüne sayısız yangın ve deprem gördük. Bu felaketlere karşı mücadelede en önde ve daima siz vardınız.
Kahramanca, cansiperhane çalıştınız ve milyonlarca İzmirlinin başını yastığa güvenle koymasını sağladınız. Başarınız sadece kahramanlıklarınızla kurtardığınız canlar değil, geride kalan milyonlara verdiğiniz güven duygusu oldu. Ayağınıza taş değmesin. 2019 orman yangınında, 30 Ekim ve 6 Şubat depremlerinde vatandaşlarımızın canını kendi canı pahasına koruyan itfaiye teşkilatımızın hakkını asla ödeyemeyiz. Sizlere sahip çıkmak demek, bir asırlık Cumhuriyet mirasını yaşatmak demektir. Bu nedenle itfaiyemizin gücünü ve hareket kabiliyetini artırmak için belediyemizin imkanlarını sonuna kadar seferber ediyoruz. Teşkilatımızı daha da geliştirmek üzere bakanlıktan 120 kişilik memur alım izni istemiştik. Sadece 50 kişilik onay gelmişti. Bu alımları derhal başlatıyoruz. Ayrıca 74 kişilik şoför, paramedik ve afet yönetimi istihdamı için de sınavları tamamladık. Personel sayımızın yanı sıra araç filomuzu da büyütüyoruz. 2024 yılı sonuna kadar 50 yeni itfaiye aracını İzmir'e kazandırmış olacağız. Yangın ve Doğal Afet Eğitim Merkezimize büyük değer atfediyoruz. Bu merkez Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyor. Orman yangınlarını engellemek ve çıkan yangınların etkisini azaltmak için akıllı ihbar sistemini de geliştirdik. Sistemimiz İzmir Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairesi uzmanlarının ve İtfaiye Dairesi'nin ortaklığıyla hizmet veriyor. Kamu yararına hizmet veren İzmir Arama Kurtarma Dernekleri ile işbirliği protokolleri imzaladık. İtfaiye teşkilatımızı desteklemek üzere 200 kişilik orman gönüllüleri takımını da kurduk. Orman yangınlarından doğrudan etkilenen kırsal mahallelerimizde yangınla mücadele ile ilgili ayrı bir şube açtık. Buca Kırıklar, Bergama Yukarıbey, Ödemiş Kaymakçı gibi dağ köylerine itfaiye müfrezeleri kurduk. Orman köylerindeki vatandaşlarımıza yangına ilk müdahale eğitimleri verdik. İzmir'in orman köylerine 60 tanker dağıtmıştık. Buna 40 tane daha ilave ediyoruz. İzmir'deki afet seferberliğini organize sanayi bölgelerimize de taşıdık. İtfaiye merkezlerini Alospi, İTOP, İzbaş, Kospi, Pancar ve Kemalpaşa OSB'ye kadar genişlettik. Çiğli Atatürk Organize Bölgesi İtfaiye Merkezimizin de protokol aşamasında olduğunu müjdelemek isterim. Tüm İzmirlilerin can güvenliğini korumak bizim en temel önceliğimiz. Bunun için itfaiye teşkilatımızı büyütmeye hız kesmeden devam edeceğiz. Canı pahasına can kurtarmak belki de insan olmanın en erdemli halidir. İşte bu nedenle sizlere baktığımda dünyanın en yürekli, en erdemli insanlarını görüyorum.
Cumhuriyet size minnettar. Bu memleket size minnettar. İzmir size minnettar. Bugün asaletini kazanan itfaiyeci adaylarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. İtfaiye şehitlerimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. İfa ettiğiniz mesleğe olan sonsuz saygımla 100 yıllık bir cumhuriyet mirası olan itfaiye haftasını bir kere daha kutluyorum.
Gecesini gündüzüne katarak hemşehrilerimizin can ve mal güvenliği için çalışan arama kurtarma ve ateş savaşçılarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Mesleğimizi icra ederken bizlerin ne tür tehlikelere maruz kaldığını kısaca hatırlatmak isterim. Yangın sahalarındaki tehlikeler, gazların oluşturduğu solunum zorluğu, patlama tehlikeleri, çökme, elektrik ve kimyasal tehlikeler bunlardan başlıca. Ama esas olan yüksek sıcaklık tehlikesi. Yangın savaş gibidir. Her seferinde farklı taktikleri belirlemek gerekir. Her an ölümle burun buruna yaşamak, bir başkasının canını, malını kurtarmak için o an ailesini, çocuklarını, geleceğini, umutlarını unutmaktır. İtfaiyecilik böyle bir meslektir. 2021 yılında aramıza katılan aday itfaiye memurlarımızın bugün yemin törenini anlamlı bir şekilde kutlamak ve onlara hoş geldiniz demek istiyorum. Köklü bir kurumun birer neferi olmalarından İzmir'imize hizmetlerinden dolayı gurur duyuyoruz. Çalışma hayatlarında işlerini ciddiye almalarını, zamanı doğru kullanmalarını, kendilerini geliştirmelerini, inisiyatif almalarını, cesur olmalarını, ekip olmalarını en büyük isteğimizdir. Başarılarla dolu çalışma hayatları olsun inşallah. Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, milli, ahlaki değerlerini benimseyip, koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma, namusum ve şerefim üzerine, ant içerim.